Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile 22'nin çıkışının ilk videosunu çekiyoruz. İlk videosunda yani tabii ki de paket açılımları yapacağız. Takımımızı gösterelim. Takımımız şu anlık bu halde. Ve daha geliştireceğiz. Şimdi yıldız biletine bir bakalım. Yani yıldız biletini alabilir miyiz? Yıldız bileti gene her zamanki gibi 110 lira arkadaşlar. Yani buradan şimdi ve sonra şeylerini de açacağız. Şimdi yıldız biletinden bir çıkalım. Lig turunu oynadık arkadaşlar ve lig turunda Diogo Jota'yı almayı planlıyoruz. 15 günü var. 15 günde alabilir miyiz bilmiyorum ama şu etkinliğin, yani günlük antrenmanı ben daha oynamadım henüz. Oynayacağım. 10 saat yazıyor. Şimdi bakalım daha başka neler yapacağız. Bir etkinliklere bakalım arkadaşlar. İkon serüvenleri görüyorsunuz burada, hani Puyol'u alabiliyoruz. Tabii ki de şey, yani şeyine bakarak ne kadro istiyor. Burada da Fernando Torres'i alabiliyoruz arkadaşlar. 10.000 gol atarak. 1000 yani 100 günlük antrenman puanı kazan diyor ve hani şampiyonluğa ulaş diyor arkadaşlar karşı atakta. Şimdi neyse ki paketlerimize geçmeden önce son bir kez de formalarımıza bakalım. Formalarımızda görmüş olduğunuz gibi Beşiktaş formasını giyiyoruz arkadaşlar. Ve Paris forması, bir sürü formalar var, giyebiliyoruz. Logomuzu artık böyle buradan logo seçebiliyorsunuz. Arma böyle seçiliyor artık. Eskisi gibi öyle şeyli seçtirmiyorlar böyle. Ve arkadaşlar spiker de var artık. Ekleyebiliyorsunuz. Hani bütün dillerde var ama işte Türkçe'de yok. Neyse ki şimdi arkadaşlar hemen paketimize geçelim. Mağazaya gidelim bakalım. Evet, 22 lira diyor paket. Bu indirimli hali şu an arkadaşlar. Hani indirimli olmasa. Şimdi sonraya geldik. İki tane 80'lik açacağız. Bastık bakalım, inşallah iyi bir şeyler gelir. Bakalım ne geliyor. Hadi bir animasyon gelsin. Hadi. Ve animasyon geldi arkadaşlar. Bakalım kim gelecek. Arjantinli MF ve kim? Dybala.
İlki Dybala, ikincisi Baku. İyi geldi. Bir de şimdi şeye gideceğiz. Evet, buradan da coins alalım. Kaç coins geliyor bakalım. 90.000 coins de buradan geldi. Tabii ki de arkadaşlar hani etkinlik yok şu an oyunda çok. O yüzden tabii ki de günlük görevleri halletmeniz gerekiyor. Şu görevleri bir tane teke tek maçına daha girersek yapmış olacağız. Şimdi takımımıza gidelim. Bakalım kaç gen olacağız. En yüksek gen diyeceğiz. En yüksek gen dedik ve 85 gen olduk. Başka ne yapabiliriz? Hani, tabii ki de gen atlamak için hani neler yapabiliriz? Mağazaya bakalım. Yıldız bileti var.
Allah'ım bir
Seslerden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Şunu son kez bir deneyeyim. Şeyine şunlardan da bir oynayalım. Size oynamayı da göstereyim arkadaşlar. Bakalım oynama nasıl olacak. Şöyle oynamayı da görüyorsunuz arkadaşlar. Her şey değişmiş yani şu anlık oyunun. Oynaması, her şey değişmiş. Bakalım etkinlikler gelince nasıl olacak. En kötü palet mi?
En kötü paket mi diyor yoksa
Sen bize.
Tutar mı gene?
Arkadaşlar bir tane daha oynayalım. Sonradan da artık videonun yavaştan sonuna doğru geleceğiz.
He?
O kadar. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sen neleri çıkarmıştın?
Oldu mu?
Ne bileyim. Bakalım ne olacak?
Da yazsam mı acaba?
20.000 coins veriyor. Ve 99 her şeyi neredeyse yarı yarıya tamamlamış olacağız.
Bir de alacağım ya.
Şunu da oynayalım. Her şeyi tamamlamış olalım arkadaşlar.
Şunları da bir vuralım arkadaşlar. İkinciyi de vurduk. Üçüncüyü de vuralım. Ve bitti. Aytekin de gülüyor arkadaşlar. Onun kanalına, bütün kanala abone olmayı unutmayın. Seviye atladım. Evet, seviyemizi atladık arkadaşlar. Transfer, evet, pazarı da açtık arkadaşlar. Pazara da bir göz atalım. Evet, pazarda bakalım. Ter Stegen 1 milyon, 2 milyonu neredeyse. Doku, bir sürü kartlar var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Agüero'nun da kartı var bu sezonda. Nedense ilginç. Bunlar da hani eğer satabiliyoruz. Dur. Şunu bir satalım bakalım. Satılacak mı? Sat diyelim. Onayla. Takip listeme bakabiliyoruz arkadaşlar. Emirlerim var. Bakalım satılacak mı? Aramaya da buraya Ronaldo yazalım bir bakalım Ronaldo'nun fiyatı ne kadarmış. Ronaldo'nun fiyatı 0 TL ilk başta gösterdi. Sonradan 3 milyona yakın Ronaldo'nun kartı.
Güzel mi?
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bay bay.